Coğrafya kaderdir derler. Ama bizim kahramanlarımız öyle demeyen. O tek çarığıyla cepheye koşup ben tek başıma ne yapabilirim ki? Demeyen. Çanakkale geçilmez diyorsan sebebi ...bizden geçti demeyenler. Bizim kahramanlarımız demokrasiye, özgürlüğe, kendine inanan... ...böyle gelmiş, böyle gider demeyenler. Bütün ümidim gençliktedir diyen aslında. Ben mi kurtaracağım memleketi demeyenler. Kaderdir demeyenler bir ülkenin kaderini cumhuriyetle değiştirdiler. Ama biz biliyoruz ki cumhuriyete sahip olmak yetmez. Cumhuriyet cumhuriyet gibi yaşanmak ister.